İyi günler örgü severler. Sizlere bugün kızım için yapmış olduğum harika pançoyu göstererek başlıyorum. Bu panço 14-15 yaşa göre yapılmış bir panço. Bunun yapımını sizlerle bugün paylaşacağım. Sadece haraşo örgüden oluşan çok basit bir panço modeli. İki parçadan oluşuyor. Ben bugün 9-10 yaşa uygun bir panço yapımı size paylaşacağım. Şimdi öncelikle 22 ilmek atarak ben örgüme başladım. Haraşo örgüyle örmeye başladım. 11 ilmek ördüm. Ortaya gelip üzerine dolayarak bir düz örgü yapıyorum ki buradan bir ilmek artırmış oluyorum. Tekrar üzerine dolayarak bir arttırma daha yapıyorum. Bunlar orta noktada gördüğünüz delikleri oluşturacaklar. Haraşo örgüyle devam ediyorum. Bunun önü arkası sürekli haraşo biçiminde devam edecek. Yani diğer tabiriyle ters örgü. Ama arka kısımda gördüğümüz gibi hiçbir zaman örmeyeceğiz. Arkaya geçtiğimizde yine haraşo örgüyle devam ediyorum. İlk ilmek örülmeden alınıyor. Haraşo örgü. Bu kısım yakasını oluşturuyor. Yakadan başlanıyor ve her sırada bir ilmek artırdığımız için aşağıya doğru üçgen biçimindeki genişlemeyi elde ediyoruz. Şimdi artırma kısmını da haraşo ördüm. Arka kısmı hep haraşo örüyorum. İsterseniz düz, isterseniz benim yaptığım gibi renkli, desenli yapabilirsiniz. Bu sizin tamamen yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Çok daha güzellerini yapabileceğinize ben inanıyorum. Şimdi ön kısma geldik. Yine burada artıracağız. İlk ilmek örmeden sonra haraşo. Orta kısma geldiğimizde bakın bir sıra önceki üstüne sardığım ilmek haline geldi. Yani bir tane artmış oldu. Şimdi yine bir üzerine sararak arttırıyorum. Ortadaki tek ilmeği düz örüyorum. Yine üzerine sararak bir arttırdım. Ve bu şekilde haraşo olarak örgüme devam ediyorum.
Sürekli bu şekilde artırarak devam edeceksiniz. Umarım çocuklarınıza ya da kendinize çok güzel tasarımlar gerçekleştirebilirsiniz. Bakın şöyle, şu an orta noktadayım. Bu şekilde artarak devam edecek. Burası yaka kısmını oluşturuyor. Aşağıya doğru genişleterek devam ediyoruz. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.